İyi akşamlar. Şirinler United ikinci Hat Spor maçının ardından iki takımın oyuncuları ile birlikteyiz. İkinci Hat Spor bugün sekiz dörtlük bir galibiyet aldı. Ee, güzel bir futbol oynadınız. Ben ilk olarak Şirinler United'a dönüyorum. Ufuk, maç hakkında neler söylemek istersin?
İyi oynadık. Defans hataları yüzünden yenildik yani öyle.
Teşekkürler.
Fatih abi.
Fatih abi, misafir oyuncuydun bugün. Ne demek istersin takım hakkında?
İki taraf açısından futbol çok iyiydi. Takımımızda çok eksik vardı. Bu takımın gruplara kalacağını hiç sanmıyorum bu saatten sonra.
Averaj takımı.
Yani ee, ikinci Hatspor'un yani en aldığı sonuç, en iyi sonuç budur. Çok çirkef oynadılar. Kaleci, hele kalecileri çok çirkefti.
Çok faulü oynadılar.
<laughs> Neyse, onları Trabzonspor karşısında göreceğiz.
Çok faulü oynadı.
En büyük mağlubiyetlerini biz tattıracağız. Bu da buradan ikinci at kalecisine duyurulur. Sözümü Fatih bırakıyorum.
Teşekkürler. İkinci Hat kalecisi sana dönüyoruz Fatih abi.
Ben arkadaşlar gibi e, çirkef olmayacağım. E, güzel maç oldu. Arkadaşlarımın ayağına sağlık. Ama e, Fatih arkadaşımız bizi düelloya çağırıyor. Hiçbir maç oynanılmadan kazanılmıyor. E, maç zamanı geldiği zaman e, kimin haklı, kimin haksız olduğunu göreceğiz.
E, bu arada bu arada bu arada arkadaş da e, seneler önce çok çok maçlar aldık. Çok imzalar attık. İyi kalecidir kendisi. Çok top oynadık beraber.
Ayağına sağlık kardeşim.
Buradan Fırtına'ya sesleniyoruz. İkinci ata dikkat etsin. <laughs> Hadi görüşürüz.
Enis, sen ne söylemek istersin maç hakkında?
Ee, bu benim ilk maçım. Ee, eniştem getirdi beni.
İşte
Son dakikalarda da güzel bir gol attım.
keşke atmasaydı.
Gerçekten ortam güzel.
Bunun yüzünden yenildik.
Yani
<laughs> Bu olmasaydı yenerdik.
yani ortam güzel, kaliteli futbolcular var.
Bundan sonra alsa paralar alınmaz.
Herkese başarılar diliyorum. Herkesin ayağına sağlık.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Biz de size teşekkür ediyoruz.